Açılımı ikinci part ve burada da e, hı,
Bakın ya kırarsın.
gösteremiyorsun ama göster şurada. Heh.
Balık balık.
Göremiyoruz ama.
Ya. Merhaba. Oy oy. Merhaba arkadaşlar.
Evet, ben çekiyorum, sen oynat.
Bakın. Balık balık. Ben varım.
Yunus balığı çıktı bize.
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet.
Bakın.
Şimdi, şimdi ikinci pakete bakalım. Mavi pakete. Pardon. Mavi değil mi bu? Evet, mavi.
Mavi değil.
Mavi değil mi?
Hayır.
Ne peki?
Mavi değil. Hmm.
Çıkar bakalım dur. İkinci paketten de böyle bir dövme çıktı. Kalem dövmesi.
Bakın.
Bu bir şey değil. Burada da oyuncağımız var. Onu da kuralım bakalım. İkinci toy box'tan çıkan da böyle bir balerin, deniz kızı gibi bir oyuncak ama yüzü yok. Böyle. Şimdi bir daha de. Güle güle.
Güle güle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bakın ardımda sekiz var.
Ha, güle güle.
Aa.